Jilet çekiyoruz elbet doğru. Vücutlar ta tövbeler dolu. Ahiretin lan cehennem oldu. Affet Allah aciz kulunu. Yaşarken öldüm hayat yolunda. Çileyi verdim bu garip başıma. Çürüyor bedenim, yardım et usta. Diyorlar bunlar İslam'la dolu. Ederimiz aynı hep aldattık. Bu rap hep abimize anlattık. Dağlara taşlara aşkımı yazarım. Her bir dumanla onunla coşarım. Her bakışına isyan yazarım. Sarma be kardeş, her gün ağlarım. Lan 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 adamına koy. Esrar çekiyorum zoruna mı gidiyor? Diğer ki serseriler her gün çekiyor. Çektiğim duman da Ufuk abinin gözüne tutuyor. Bu kadar. Abi bu güzel şeydir. Allah seni nazardan saklasın. Nazar boncuğudur. Benden sana gelsin abi. Güzel bir insansın. Allah seni nazardan saklasın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Nazar boncuğu. Güzel insansın abi. Sağ olasın. Sağ olasın. Hep beni koruyor biliyor musun?
Hep yanında.
Koruyor işte bak. Aslında bir Allah baba, bir de bir duman, bir de beni koruyor.
Ama ben şöyle bir şey yapalım mı? Bu seni koruyor ya. Şimdi bu benim içime sinmez.
Yok o seni korusun. Benim koruyucu meleklerim var. Sağ olasın.
Tamam mı?
Var. Benim koruyucu meleklerim var. Ben dualar içindeyim.
Ama
Ben dualar içindeyim. Sağ olasın. Ben bir de uzun farklı hikayeler var benim. Ben dualar, duaların sayesinde ayaktayım ben. Allah o size ilham getirecek. <laughs> Şans getirecek.
uzun zamandır aldığım en anlamlı ödül oldu. Yani ne oldu? Ufuk son, son hani günlerde aldığım en anlamlı hediye oldu galiba. Ee, gerçekten çok çok mutlu oldum. Yani e, daha alır almaz e, kaybetmemek için ne yapacağımı düşünmeye başladım. Bunu özel bir yere evde koyacağım. Kaybolur çünkü. Çok çok bize şans getireceğini düşünüyorum bunun. Ömer! <laughs> Şans getirmeye başladı bile. <laughs>
Ay abi nasılsınız ya?
İyiyiz. Ne haber?
İyi abi, siz nasılsınız?
İyidir. Ufuk, Ufuk abi.
Nasılsınız abi? Ufuk abi nasılsın abi?
Elini çak. <laughs>
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapalım evde?
Görüşmeyeli.
Ne yapalım abi, gördüğün gibi.
Bak hediye aldım.
Nazar boncuğu mu abi? Bana mı aldın abi?
Evet bir arka yok bana bir arkadaş, ben sana alacağım. Söz şimdi bana mı aldın deyince beni mahcup ettin ama bu bana ye- yeni aldım ben.
Tamam abi, nasıl istiyorsan. Ya <laughs> nasıl istiyorsan abi.
Ne yapıyorsun?
Abi kedilere mama almaya gidiyorum ben de şimdi.
Nerede?
İleriden.
Ne maması alıyorsun kediler?
Kedi, kedilere mama alıyorum. Kediler aç kalmasın diye.
Kim, e, sen cebinden mi alıyorsun?
Yo oradan kova, kovanın içinden alıyorum, poşetin içine koyuyorum.
E hadi beraber gidelim.
Dağıtıyorum işte öyle kediler. Gidelim abi. Göster.
Onu ne zamandır yapıyorsun öyle?
Hani siz, sizin gittiğinizden beri yapıyorum işte.
Ciddi misin? Yani ama ben daha önce senin bunu yaptığını bilmiyordum.
Aynen aynen. Aynen.
Kedilere yani daha önce de taşıyor muydun mama?
Ya taşıyordum tabii.
Ha ben o hiç görmedim onu ya.
Ana, yani belediye bana böyle bir para verse gideceğim bir, bir kilo böyle bir mama alacağım, kedilere de atacağım.
E, mamaları bedavaya alıyorsun ama.
Yok bedava şey oradan sokakta kalan insanlar hani gel
He, ev oraya döküyorlar, sen de topluyorsun.
or topluyorum alıyorum oradan.
<laughs> Yapma ya.
Allah Allah aynen abi. Ne yapayım?
<laughs> Ya
Aç kalmasınlar hayvanlar, ne yapalım, bir de kuşlar güvercinler aç kalmasın. Hani yem atıyorsun öyle yeriyor yani. Ben başka bir şey istemiyorum hayat. Ne isteyeyim ki?
Na- nasıl gidiyor başka?
Vallahi ne yapalım abi.
Sizin o Ömer bize gösterdiğin yer yıkıldı dedin değil mi?
Aynen şey yıkılmadı, belediye aldı abi.
Aldı, ne yaptı? Siz giremiyorsunuz içeriye.
Yok giremiyoruz abi.
Ne yaptılar da giremiyorsunuz?
Elbiselerimizi aldılar işte.
Hayır, içeriye
Yor, içeri içeri işte bonzai içenler işte şunu içenler bunu içenler rahatsız oluyorlardı. Ondan sonra baktım işte içen, içen insanlar işte orada fazla kişi kalmadı orada. Ben de şeyde kalıyorum zaten, ileride halı saha var.
Kasımpaşa'ya doğru bir tane Ömer Ömer Hayyam'ın orada.
Ka Kasımpaşa, ha Kasımpaşa, ha Kasımpaşa halı saha var ya.
Evet.
Onun karşısındayım ben.
Orada kalıyorsun.
Ha bir tane yorgan var, incecik yorgan var zaten, orada kalıyorum zaten, başka çarem yoktu. Soğukta zaten üç gün önce zaten kar yağdı, biliyorsun abi sen onu.
Evet. Siz ne yaptınız o kadar Ömer?
Kar yağdı. Vallahi ben yorganı üstüme çektim abi. Hasta, hastalandım, ilaçlarım yok, param da yok. Yemin ediyorum ilaçlarımı alacağım, param da yok. Hiç de yok. Ben sadece sadece ben bu hayattan sadece ya öleceğim ya gideceğim, başka bir şey istemiyorum. Pantolon bile alamıyorum yani. Ayakkabı bot bile alamıyorum yani.
Ama kedi ama kedilere mama almaya gidiyorsun.
Ha, kedilerim ama almaya gidiyorum abi, ne yapayım. Sevap işliyorum işte. Allah'ın Allah'ın verdiği bir sevap işte.
Hı.
Ha. Kediler aç kalmasın yeter ki biz aç kalalım abi. Doğru değil mi?
Vallahi bilmiyorum, herkese göre değişiyor.
<laughs>
Bazı insanlar sadece kendisini düşünüyor. Sen <laughs> kediler nereden?
Abi Aa burada abi. Kediler işte görürsün zaten. Ya kedilere bak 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 görüyorsun abi, görüyor.
Evet.
Görüyor musun? Hemen saldırıyorlar. Yavru bile var yani oralarda. Kafes her şeyi de atıyorlar orada. Yavru her şeyi. Ya kedilerin mamaların her şey orada. Kediler orada mama. Ama ben sadece seven sokakta kalan insanlar işte aşıyorsun, suyunu görmüş. Kedi mamalarını da atıyorlar. Abi ben buradan alıyorum işte ah şu şekilde.
Bir dakika, bir dakika.
Al- Alışını bir çekelim, bir de içeni e, şey, içerisi mama dolu, hikaye çok güzel. <laughs> Yani olacak şey değil ya. <laughs> Şimdi, mama, e, yani Ömer diyor ki mama almaya gidiyorum. Kendi kendime dedim ya Ömer'in parası yok. Nereden mama alacak? Hani kedilere baktığında bilmiyordum. İlk defa bugün öğrendim. Sonra <laughs> bizi Ömer buraya getirdi. Şimdi buradan alıp Gezi Parkı'ndaki kedileri mi besliyorsun?
Aynen Gezi Parkı'na gideceğim şimdi. Şimdi zaten mama alacağım şimdi. İstiyorsanız görün yani.
<laughs>
Ha ne yapayım yani? Para yok, bir şey yok yani, ne yapayım? Kediler aç mı kalsın? Ölsün mü hayvanlar? Başka bir şey istemiyorum yani. Ha şimdi görürsünüz yani abi bak.
Ne kadar alıyorsun her geldiğinde?
Aşk olan. Ağır geldim aşk olan. Hayvanlar aç kalmasın. Şunlar aç kalmasın. Ondan sonra şöyle dağıtıyorum işte. Ha, şu şekilde dağıtıyorum. Ondan sonra bu bana yetiyor. Az bir şey de attığı zaman kedilere veriyorum. Bak şimdi bir tane daha var zaten. İstiyorsanız orada da göstereyim ben size.
Orada ne var?
Orada da kediler var.
Ha, şey,
Görsen çok sevimli kediler yani. Bazen kayıp kediler var. Bazen geliyorlar sevimli kediler. Oyun oynuyorlar. Başka çaresi yok. Bazen sırtıma çıkıyor. Bazen omuzuma çıkıyor. Bazen uyanıklık yapıyor. Bazen tırmalıyor bazen. Yani uyanıklık yapıyor işte. Bazen asla. Bazen de şu kadarcık bir şey alıyorum işte. Ha şöyle şu kadarcık bir şey alıyorum. Ha şöyle. O, o oturduğum yerde işte şöyle kuşlara muşlara atıyorum. Bazen.
onu martılar da yiyor galiba.
Martı martı.
Kargalarla.
Gargalar şeyler, şeylere atıyorum işte. Karga var ya. Ne o karga mı nedir artık bilmiyorum ama.
Martı.
Abi artık nedir artık? Martı değil ya.
Karga siyah.
Şey var şey, e, şeyler var ya bak. E, neydi onun ismi ya? İsmini unuttum ama. Bilmiyorum. Yani ya karga diyelim de hadi neyse karga diyelim de aslında. Şimdi ben de oraya gidiyorum işte oradan oradan oraya gidiyorum. Buradan oradan. Bak sabahın altısından beri ayaktayım, hiç uyumadım.
Niye o kadar?
Neden hiç uyumadım?
Peki bugün altıda kalktın Ömer.
Evet.
Ee, ne yedin bu saate kadar?
Hiçbir şey yemedim.
Niye yemiyorsun?
Hiçbir şey yemedim. Sadece bir poğaça yedim o kadar. Başka bir şey yemedim.
Canım mı istemiyor?
Abi canım istemiyor değil abi. Benim mideme girmiyor.
Niye?
Mideme girmiyor abi. Neden girmiyor dersen para yok, bir şey yok. Nasıl girsin abi? Abi buraya şimdi sü- süreli vatandaş olsan direkt seni alırlar işe. Ama süreli vatandaş değilsin, bir şey değilsin. Bizim Cumhurbaşkanı Tayyip, e, Cumhurbaşkanımız Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir, bir şey soktu. Suriyelileri buraya soktular. Bak her yerde dükkan açtılar. Burası Taksim. Ne kimin ne olduğunu, kimin ne bittiğini bilemezsin ki abi.
Bazen sokakta kalanlar var. Aa şimdi fazla kişi kalmıyor. Aa bir tane Hadımköy'de bir tanesi yer açılmış. Ben gidemiyorum çünkü oraya. Niye gidemiyorum dersen gidemem. Çünkü denetim serbestliğim var. Ben Mahmut Bey atıyorum dedim ya abi size. Güneşli atıyorum dedim. E para da yok çünkü. Akbilim var boş. Mecbur otobüsçüye T M'ye gidiyorum. Bazen alıyor diyorum ki abi diyorum param kalmadı. Param kalmadı diyorum işte. Akbilim yok diyorum. Bana böyle yapıyor. Ya dedi kusura bakma alamam işte şöyle böyle böyle hareketler yapıyor. Ama süreli falan anlaşıyorsan alırlar abi. Yemin ediyorum süreli falan anlaşıyorsan alırlar bak seni. Süreli olsan alırlar seni. Bak ben ben sadece Allah'tan korkuyorum ama kimseden korkmam abi. Ben sadece ne istiyorum biliyor musun? İş istiyorum. Çalışmak istiyorum abi. Bak bak şu ya, şunlar var ya yerde.
Karga işte.
Ha? Onlar atıyorum iki üç tane atıyorum <laughs> hemen saldırıyorlar, kavga ediyorlar. Başka çaresi yok abi.
Metin abi yok galiba.
Var var burada burada. Oturuyor. Salla vallahi abi ben bu hayattan sadece iş istiyorum. Başka bir şey istemiyorum abi. Başka ne bu hayattan ne isteyeyim abi? Sadece ben bu hayattan ne isteyeyim?
Hadi bakalım.
Vallahi böyle a a böyle salla. Bak şimdi saldıracaklar.
Biraz bol at, bol at.
Saldıracaklar. A. Sen görüyor musun abi?
Allah.
<laughs> Hepsi toplanmaya başladı yavaştan bak. Görüyor musun abi?
Sen hep yapıyor musun bunu?
<laughs> Bazen ya hep yapıyorum abi canım sıkınca abi. Sevap işliyorum işte abi bak böyle. Bazen. Beşiktaşlılar bunlar biliyorsun abi. <laughs>
Şey Beşiktaş'ı ben kartal biliyordum. Sen karga yaptın.
Abi ne yapayım? Olsun.
Aslında Ufuk hikaye nasıl biliyor musun? Hani zenginden alıp fakire veriyorsun ya. Ee, neydi?
Robin Hood.
Robin Hood zenginden alıp fakire verme hikayesi. Şimdi orada e, Metin abi bu banka memurlarının falan olduğu, sokak kedilerinin olduğu yerde orası zengin mühit.
<laughs>
Şimdi Ömer gidiyor zengin mühitteki kedilere verilen yemin hepsini de almıyor ama. Bir kısmını alıyor çünkü onlara çok veriyor.
Oraya çok bırak.
Oradan alıyor getiriyor buraya e, fakir kedilere dağıtıyor.
Buradakilere
Yani bir nevi Robin Hood'sun ama bunu sana nasıl anlatayım Ömer?
Onu düşünmek ki bile.
Yani o hikayeyi biliyor musun Robin Hood'u?
Robin Hood'u nasıl bilirim?
Ze- şöyle bir adam var.
Şöyle.
Robin Hood halk kahramanıdır.
Zenginlerden al halk kahramanı.
Halk kahramanı. Şimdi senin durumun kötüyse at uçarak geliyor seni kurtarıyor öyle yani.
Yani zenginden alıyor, tamam mı?
Öyle anlat.
Fakire dağıtıyor.
Ben zengin olmak istemiyorum abi.
Yok yok, e, senin hikayen de öyle.
<laughs>
Zengin kediden alıyorsun, burada fakir kedilere dağıtıyorsun.
Aynen öyle abi.
Gel biraz dağıtalım.
Aynen bir atalım abi. Şöyle atalım da.
Şöyle ağzını şöyle atayım. Ay şöyle. Yavaştan yavaştan. Şöyle atarsan direkt yakalarlar seni. Bak görüyor musun? Hepsi toplanmaya başladı yavaştan. Bak hepsi toplanmaya başladı. Çünkü abi bunlar doymuyor. Abi böyle. Başka ne yapacaksın? Abi böyle salla gitsin. Canın zaten çalışmıyor, ne etmiyorsun abi. Başka bir şey değil. Allah'tan ne istiyorsun? Başka bir şey istemiyorum. Ben Allah'tan sadece bir şey istiyorum abi. Çalışmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Vallahi bak herkesin ailesi var gördüğün gibi abi. Herkesin ailesi var. Benim ailem bile yok anasını satayım ya. Yok abi benim ailem ya. Yok. Bakanım yok.
Sen böyle bir çocuğu görünce annesinin yanında falan e, ne ne düşünüyorsun ki Ömer?
Vallahi abi ne düşünüyorum biliyor musun? Yani şöyle bir şey düşünüyorum abi. Nasıl düşünüyorum? Yani şimdi herkesin ablası var, annesi var, şu var, teyzesi var, halası var, nenesi var, nenesi var. O ne güzel. Sıcak evde yatıyorlar. Ama ben sokakta yatıyorum. Bildiğin gibi sokakta yatıyorum. Ne yapacaksın abi başka? Baksana şimdi toplanmaya başladılar. Ha bak bak. Görüyor musun abi? Bana yeter. Hani şey bilirsin abi. Asterix'te öp, e, Asterix'te biliyorsun değil mi onu? Asterix'te bir öpüresi var ya bir tane.
Hı hı.
Ha, ben de onun gibiyim işte. Ben de onun gibiyim.
Sen Robin Hood gibi.
Aynen onun gibiyim. Aynen onun gibi.